Merhabalar, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Hercai'nin mutlu aşıkları Ebru Şahin ve Akın Akınözü'nden yepyeni karelerimiz geliyor. Oyuncularımızın birbirinden güzel fotolarını kanalımda video haline getirerek sizlere takdim ediyorum. Buyurup seyredebilirsiniz. Yeni dizilerde yeni başrolde çekilen oyuncularımızı yeniden ekranlarda göreceğiz. Arkadaşlar, sizlerden tek dileğim kanalımı beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayasınız. Hepinize iyi seyirler. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.